Herkese merhaba arkadaşlar. Volta VSM ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biraz daha iş eğlenceye vurduk. LED döşedik. Hem arkada da bir ledimiz var. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor şu şey. Bu beyaz. Bunun renklisi yok. Bunlar da zaten bir tane. Ama iyi aydınlatıyor. Daha gece değil bu arada. Gece değil. Gece olsun video çekecektim ama gece de tam müsait olamadım. <clears throat> Gece video çekemeyeceğimden dolayı şöyle bir ışıkları göstereyim dedim. Bunlar gece çok güzel yanıyor yani. Ama şöyle bir kapatalım öncelikle. Kapatalım. Kapatalım artık şunları. Neyse biz videomuzun konusuna gelelim aslında. Arkadaşlar bugün videomuzda dur bunu kapatamadık. Tamam, ikisi hepsini kapattık. Evet şimdi arkadaşlar daha doğrusu beni Volta alacaklar ya da Volta VSM bilenler izliyor olabilir. Ya da hiç böyle Volta'ya heves olmadan yine de motor videosu izleyen olabilir. Bugün arkadaşlar Volta ile yolda kalırsak ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Bunu aslında şey yapacaktım. Gösterecektim. Burada tam yokuş mu bilmiyorum. Yani şöyle alan biraz sarsıldı. Neyse şu arabalar falan bir geçsin. Şimdi Volta ile yolda kaldık. Ne yapacağız? Şimdi yokuş bir yerdeyseniz yani yokuş bir yerdeyseniz çok zor. Ya da başka bir yoldan gidebilirsiniz. Çünkü yokuş yerden bunu çıkartmak için yani biraz ağır. Yani çıkartamazsınız. Biraz daha güçlü olmalısınız. Biraz ağır yani. Ama şöyle dümdüz bir yoldasınız. Ya da biraz zaten yokuş yoldaysanız daha iyi olur. Şimdi böyle dümdüz bir yolda şöyle inin arkadaşlar. Koşun biraz. Sonra üzerine oturun. Sonra bir ayağınızla itekleyin. Ya da arkadaşlar bunun ilk geldiği zaman orijinalinde tabii ki de pedalları oluyor. Şu iki yanda. Bakın her modelinde olur herhalde. Şu iki yanda pedalları oluyor. Şöyle göstereyim. Şu iki yanda pedalları oluyor. Ben onları söktüm tabii ki de. Onları çok kişi söküyor. Ben de zaten çok sevmiyordum. Çünkü gaza basınca takır takır dönüyordu onlar. Ama şöyle şimdi Durun. Şurada duralım. Şimdi pedallarınız varsa biraz daha şanslısınız. Ezan okunuyor. Videoyu bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, pedalınız zaten orijinalinde vardı. Zaten o da yolda kalırsanız falan diye. Yokuştaysanız dediğim gibi yani yardıma ihtiyacınız olacak. Çünkü yokuşta bunu çıkarmak biraz imkansız. Ya çok kısa yokuşta çıkarırsın da biraz uzun olabilir. Neyse bakın gösteriyorum zaten. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Şöyle bir ayağınızı ittire ittire. Biliyorsunuz rahat zaten. Zaten gidersiniz her türlü. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tamam, kaç görüyorum ya? Mesela biz yapıyoruz. Kaç gördüm çok güzel. Yani bir de tek ayağımla ittiriyorum. 6 görüyorum. 6 görüyorum bakın. 6 görüyorum. Göstereyim tam. Şöyle biraz daha ittirelim. Arabalar. 6 arası, 6-7 arası görürsünüz. Zaten öyle biraz da nasıl eğimliyse yani yokuşta daha iyi olur. Neyse ben şuradan basayım. Dediğim gibi arkadaşlar bunlara ışık yaptırdım. Hatta şimdi gidip de bir daha ışığı açayım ya. Bunlara ışık yaptırdım. Zaten bunlar çıkarılabilir. LED değil yani tam. Çok küçük bir şeyler. Şöyle bir şey var, boyu var. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biraz daha karanlık oldu aslında. Bir daha bir açıp göstereyim. Evet, bunu bir göstereyim. Güzel bir video. Evet arkadaşlar, son hali bu şekil. Şöyle. Yani bu kadar. Biraz arkayı da takmalıyız, iki tane daha güzel gözükür. Yani bu kadar. Çok güzel olmuş. Şöyle görüntüsünü de göstereyim. Bu videomuz bu kadar da.